Herkese merhaba. Bugün sizlerle karışık problemler çözeceğiz. Hadi başlayalım. Birinci sorumuz. Banu elindeki şekerleri arkadaşlarıyla eşit olarak paylaşırsa her birine 9 tane şeker düşüyor. Eğer arkadaşlarına 10'ar tane şeker verirse kendisine 4 şeker kalıyor. Buna göre başlangıçta Banu'nun kaç tane şekeri vardır? Problemleri çözerken denklem kurmamız gerekiyor. Aynı değişmeyen şeyleri birbirine eşitleyeceğiz. Burada değişmeyen şey şeker sayısı. Diyeceğim ki o zaman bir birinci durumdaki şeker sayısını yazacağım. Hani ilk durumda ne yaptı? Eşit paylaştırdı, hepsini düştü. Sonra da arkadaşlarına 10'ar tane verdi. İkinci durumdaki yine şeker sayısını eşitleyeceğim. Şimdi arkadaşlarıyla eşit olarak paylaştı. Kaç arkadaşı olduğunu bilmiyorum. X tane arkadaşı olsun. Tamam. Diyor ki paylaşırsa her birine 9 tane şeker düşecek. Banu'ya da 9 şeker düşecek. O zaman X arkadaşı var. Banu da var. X artı bir kişi oldu. Her birine 9 şeker düşecek. 9 ile çarptığımda ben şeker sayısını bulurum. Tamam, bu dursun. Şimdi bana dedi ki eğer arkadaşlarına 10 tane şeker dağıtırsa kaç arkadaşı var demiştik? X. O zaman 10x tane şeker dağıtıldı. Kendisine de 4 şeker kalacağı söylendi. Bu şekilde aldık. Bu da şeker sayısı, bu da şeker sayısı. Artık birinci dereceden bir bilinmeyenli denklemim elimde var. Bundan sonrası çok kolay. 9'u dağıtıyorum. 9x artı 9 eşittir 10x artı 4. Karşıya attım. 10x'ten 9x'i çıkarttım. X, 9'dan 4'ü çıkarttım. 5 olarak buldum. X'i sormuyor. Kaç arkadaşı var demiyor. Banu'nun kaç şekeri var diyor. İster x'i burada yaz, ister burada yaz. İkisi de birbirine eşit. Ben şurada yazmayı tercih ettim. X gördüğüm yere 5 yazacağım. 10 ile 5'i çarpıp 4'ü topladığımda Banu'nun başlangıçtaki şeker sayısının 54 olduğunu buluyorum. İkinci sorumuz. Bir kurdela. Birinci durumda 5 eşit parçaya, ikinci durumda 8 eşit parçaya bölünüyor. Birinci durumdaki her bir parça, ikinci durumdaki her bir parçadan 3 santimetre daha uzun olduğuna göre kurdelanın boyu kaç santimetredir? Şimdi birini 5'e, aynı kurdeleyi bir 5'e bir 8'e bölüyorum. Normalde şey yapabilirsiniz. Kurdelenin boyuna 8 ile 5'in bir katı verebilirsiniz. Bazı sorularda öyle çözeceğim. Ama burada direkt öyle yapmayacağım. Diyeceğim ki kurdelenin boyunu bilmiyorum. X santim olsun diyeyim. Tamam. O zaman başlayalım. 5 eşit parçaya böldüm. O zaman her bir parçanın uzunluğu x bölü 5 oldu. İkinci durumda ne yaptım? 8 eş parçaya böldüm. X eksi 8 oldu. İkinci durumda daha küçüldü. Daha 8 eş parçaya böldüğüm için küçülecek. Diyor ki ikinci durumdaki her bir parçadan 3 santim daha uzun birinci durum. Eşittir. Bakın ikinci duruma 3 eklediğimde birinci duruma eşit olacak. Artık rasyonel bir denklem var elimde. Payda eşitlemek zorundayım. Hepsinin paydasını 40 yapalım. Böyle genişletiyorum. 8x geldi. Bakın aşağıda uzun yazayım ama normalde 40'ları bir daha yazmanıza gerek yok. 5x bölü 40 artı 120 bölü 40. Bakın 40'lar gitti. Şöyle basit bir denklem kaldı. 8x eşittir 5x artı 120 karşıya attım. 3x eşittir 120. Her tarafı 3'e bölüyorum ve x'in 40 olduğunu buluyorum. Kurdelanın boyunu soruyordu. O yüzden cevabımız Bursa. Akif 27 sayfalık bir defterin her sayfasına bir tane üçgen veya dörtgen çiziyor. Ya üçgen ya dörtgen çiziyormuş veya kasıt bu. Bu şekillerin köşelerinin toplam sayısı 100 olduğuna göre kaç tane dörtgen çizmiştir? Şimdi dörtgenleri soruyor değil mi? Üçgen, dörtgen sayılarını bilmiyorsun. Toplam kaç sayfa var? 27. Her birine birer tane çizecekse o zaman 27 tane şekil çizecek. Tamam. Dörtgenler x tane olsun. O zaman 27 şekil çizecekse üçgenlerin sayısı da 27 eksi x olarak bulunur. Güzel. Şimdi bana dedi ki köşelerinin toplam sayısı. Üçgenin kaç köşesi vardır? 27 x tane üçgen çizdik sayfalara. 3 tane köşesi olduğu için çarpı 3 gelecek. Artı dörtgenin 4 köşesi var. X tane dörtgen çizdik. Buradan da 4x gelecek. Toplam köşe sayımızın 100 olduğunu vermiş. Artık bu denklemi çözmek kalıyor bize. 81 eksi 3x artı 4x eşittir 100. 4x'ten 3x'i çıkarttım. Burada da 81 var. 81 artı x eşittir 100'den 81'i karşı hemen eksi olarak atıyorum ve x'in 19 olduğunu buluyorum. Neyi soruyorsa lütfen öncelikle ona x deyin. Üçgene de x deyip bunu 27 eksi x derdiniz. Oradan da yapabilirdiniz ama o zaman x'i 8'i bulurdunuz. Hani şıklarda da olur, dikkatsizlik yapar. O yüzden neyi soruyorsa lütfen ona x deyin. Dördüncü sorumuz diyor ki eşit hacimde benzin alabilen iki araçtan biri bir depo benzinle hiç durmadan 10 saat, diğeri 14 saat gidebiliyor. Bu iki aracın depolarını doldurup aynı anda harekete başlarsa kaç saat sonra birinin deposundaki benzin diğerinin deposundaki benzinin iki katı olur. Şimdi buradaki depo benzine, bir depo benzin var ya, x demeyeceğim. Hani bir önceki ikinci soruda, bir önceki değil, iki önceki soruda x demiştim. X bölü 5, x bölü 8 demiştim. Burada öyle yapmayacağım. 10 ile 14'e bölünebilen bir sayı alayım. Bu sefer kesirli çözmek istemiyorum. O zaman deponun benzini tamamı 70x litre olsun. Tamam. 70x litre olsun. Tamam. Peki şimdi ne dedi? Bir depo benzinle hiç durmadan 10 saat gidiyorsa 70x'i 10'a bölersem ne olacaktır? 1 saatte harcadığım benzini bulacağım. Bu 1 saatte 7x benzin harcıyor. Bu 1 saatte kaç benzin harcayacak? 70x bölü 14'ten bu da 1 saatte 5x benzin harcayacak. Tamam. Şimdi dedi ki bana bu iki aracın depoları doldurulup aynı anda harekete başladı. Kaç saat sonra bilmiyorum, ona t diyelim. Deposundaki benzin diğerinin deposundaki benzin iki katı olur. Kalan benzini soruyor. Şimdi 70x'e başladım. T sürede gitsin. Her Saatte 7x kadar gidiyor. 7x eksi t. Bakın bu kalan benzinim oldu. Şimdi karşı tarafta bakalım. Gene 70x depo benzinle tam dolu benzinle başladım. Her saatte 5x benzin gidiyor. Kaç süre olduğunu bilmiyorum. O yüzden çarpı d dedim. Şimdi bunlar birbirine eşit mi? Ne zaman eşit olacak? Dedi ki eşit olmasını istemiyorum dedi. İki katı olmasını istiyorum. Şimdi 7x çıkardığım şey daha küçük olacaktır. O yüzden kalanı bunu 2 ile çarparsam bu depo benzinle eşit olacak. Bunları dağıtıyorum. 140x eksi 14x çarpı t. Aslında her tarafta x'ler var. Hepsini x'lere götürebilirdim ama neyse hadi dursun. 5x'te. Şimdi bunu bu tarafa attım. 70x oldu. 5x bunu da bu tarafa attım. Ne gelecektir? 14'ten 5'i çıkardım. 9x t. T'yi arıyordum. O yüzden her tarafı 9x'e bölüyorum. Bunlar gitti. X'leri de sadeleştir. T dediğim ifade 70 bölü 9 oldu. O da cevabın Bursa olduğunu gösteriyor. Beşinci sorumuz. Bir esnaf tanesini x liraya aldığı yumurtaların 3'ünü 5x artı 2 liraya satıyor. Esnaf tüm yumurtaların satışından 50x artı 50 lira kar ettiğine göre kaç tane yumurta satmıştır? Şimdi x liraya aldı, değil mi bir tanesini? Şimdi 3'ünü 5x artı 2 liraya sattı ya. O zaman 3 tane yumurtayı ne kadar alacak? 3x liraya alacak. Kaç liraya sattı? 5x artı 2 liraya sattı. He. Bak bu kadarını aldı, bu kadara sattı. O zaman 5x artı 2'den 3x'i çıkartırsak 3 yumurtada ne kadar kar ettiğini buluruz. 5x'ten 3x'i çıkardım. 2x artı 2. He. Diyorum ki o zaman 3 yumurtada 2x artı 2 kar etti. Bir yumurtayı bulayım mı? Bulmana gerek yok. Şimdi bir hani böyle üçlü falan gelecek, burası sıkıntı yaratacak. Şuradaki verilen sayıyı karı genellikle katı olarak verirler. Bakın burada da öyle olmuş. Diyor ki 50x artı 50 lira kar etmesi için kaç tane yumurta satması gerekiyor? Ha, buraya x demeyeyim, soru işaretleyeyim. Oradaki x'e karışmasın. Bakın 20x artı 2x artı 2 50x olması için 25 ile çarpılır. Bu da 25 ile çarpılır. Demek ki buradan buraya da 25 kat var. 3 çarpı 25'ten soru işaretini 75 yumurta olarak bulduk. Altıncı sorumuz bir yaş problemi. Adanın yaşı Zehra'nın yaşının A katının 8 fazlasına eşittir. B yıl sonra Adanın yaşı Zehra'nın yaşının 6 katının 4 eksine eşit olacaktır. Zehra bugün 2 yaşından büyük olduğuna göre A ile B arasındaki bağıntı nedir diyor. Şimdi yaş problemlerini çözerken bir kere verilenleri çok iyi yazmanız gerekiyor. Ada var.
Zehra var, değil mi? Tamam. Ne dedi bana? Zehra'nın yaşının A katı. Zehra'nın yaşını bilmiyorum. Buna X diyelim. Zehra'nın yaşının A katının 8 fazlasına eşitmiş. Adanın yaşı. O zaman buna bugün diyelim. Tamam. Dedi ki B yıl sonra gidiyorum. Kaç yıl sonraya gidiyorum? B yıl sonraya gidiyorum. Tamam. O zaman hepsinin B yıl sonrasını bulalım. AX artı 8. Bakın B eklemem lazım. AX artı 8 artı B yaşında olur Ada. Zehra da X artı B yaşında olur. Tamam. Şurayı devam ediyorum. B yıl sonra Adanın yaşı Zehra'nın yaşının, Adanın yaşı eşittir diyorum. Zehra'nın yaşının 6 katının 4 eksiğine eşit olacak. Bakın burada da bir eşitlik var. Eşit olacaktır dedi. Şimdi buradan bir şeyleri çözmeye çalışalım. Böyle çok garip şeyler var aslında, bilinmeyenler var ama yazalım. AX artı 8 artı B eşittir 6x artı 6b eksi 4. X'leri bir tarafa alalım. AX eksi 6b. Bunların da hepsini karşıya atalım. 6b'den b'yi çıkardım. 5b artı 8 karşıya eksi 8 diye gitti. Eksi 12. Şimdi şunları ne yaptım? 6x'i atacaktım ben. Tamam, şurası x olacak. Diyorum niye b'yi attım ki? X'i attım, b yazmışım. Tamam. Tamam, şu anda her şey doğru. X parantezine alabilirim bunları. A eksi 6, 5b eksi 12. Şimdi neden x'i yalnız bırakmaya çalıştığımı söyleyeyim. Zehra'nın yaşına ben ne demiştim? X. Zehra bugün 2 yaşından büyük olacak. O zaman x'i 2'den büyük yazmak zorundayım. X'i yalnız bırakıyorum o yüzden. Tamam. Şimdi bunu aldık gitti. Bakın x dediğim şey 5b eksi 12 bölü a eksi 6. Bu Zehra'nın yaşı. Zehra'nın yaşının biliyorum ki 2'den büyük. İşte bunu çözersem A ile B arasındaki bağıntıyı bulurum. Şimdi şunu kaldırıyorum. Burada gizli 1 var. Bu çarpım diye geçer ya da A eksi B ile payda eşitlediğinizi düşünebilirsiniz. 5b eksi 12 büyüktür 2a eksi şu 6. 6'yı çok kötü yazmışım. 12. Bakın eksi 12'ler gitti. 5b büyük 2a. Bakalım hep b yalnız kalmış. O zaman biz de burada b'yi yalnız bırakalım. Her tarafı 5'e bölelim. B büyüktür 2a bölü 5 olacak. Cevabımız Denizli. Geldik 7. sorumuza. Bir babanın yaşı 9 ile bölünebilen iki basamaklı AB sayısına eşittir. Şuraya yazıyorum o zaman. AB 9'un katı. Tamam. Bir şey daha söylemiş. B küçük A ve kızı A yaşındadır. Bu babanın yaşı.
Kızı kaç yaşındaymış? A yaşındaymış. Bir şey daha söylemiş bana. B A'dan küçükmüş. Babanın yaşı kızının yaşına bölündüğünde bölüm ve kalanın toplamı 14 olduğuna göre babanın bugünkü yaşı kaçtır diyor. Şimdi babanın yaşı AB'ydi. Şıklardan da deneyerek yapabilirsin. Çoğu problemi aslında şıklardan deneyerek rahatlıkla yapabilirsin. A'ya böldüğümüzde bakın bölüm ve kalan var. Şimdi dikkat şekilde dinle. B A'dan küçük. Değil mi? 9'un katı. Bir kere burasında AB iki basamak sayısı 45, 50, 54, 63, 72, 81 gibi sayılar olabilir. Diyelim ki 81 olsun. 81'i 8'e böldüğümde kaç kez içinde olur? 10 kez olur. O zaman burada bölüm şunu söylediği için ama ne olacaktır? 10. Bir şey daha vermişti bana. Bölümle kalanın toplamı ne demişti? 14 demişti. Tamam o zaman artık soru bitti. Burası 4'müş, burası 10'muş. İster çözümleyerek yaz. Şunu biliyorum. AB eşittir 10A artı 4. Çözümlersem şurası 10A artı B ya da direkt bunun 4 olduğunu da görebilirsin. 10A artı 4. Bunlar gitti. B 4 oldu. 9'a bölünebilen bir sayıydı. Sonu 4 ile biten 9'a bölünebilen sayımız 54'tür. 8. sorumuz. Sevda final sınavında çözdüğü 25 sorudan %20'sini bilememiştir. Olumsuza dikkat et. Daha çözeceği 15 soru vardır. Final sınavından geçmesi için başarısının en az %85 olması gerekmektedir. Sevda final sınavından geçmesi için kalan sorulardan en az kaç tanesini daha bilmelidir? En az demeseydi ya kalan soruların hepsini doğrusunu yapsın geçsin diyebilirdim. Ama en az kaç tane soruyu daha doğru çözmesi gerekiyor. Şimdi 25 sorudan %20'sini bilemedi ya. Kaç soruyu bilemediğini bulalım. 25'in %20'sini buluyorum. 20 çarpı 20 bölü 100. Şimdi 20'ye böldüm 1, 20'ye böldüm 5. 5 25 de sadeleşecektir. Burası ne geldi? 5. 5 tane bilemedi. Tamam, o zaman 25 soruda bildiği sorular ne olacaktır? 20 tane bildi. Güzel. Şimdi dedi ki bana başarısı en az kaç olması gerekiyordu? %85. Daha çözmesi gereken 15 soru var. 25 soru çözmüştü. 15 soru daha çözdü. Yani çözecek daha. Testte toplamda 40 soru var. 40 soruda %85'i sabitlemek zorunda. O zaman 40'ın %85'ini bulalım. Kaç tane doğru yapması gerektiğini bulacağız böylelikle. 20'ye böldüm 2, 20'ye böldüm 5, 85'i 5'e böldüm 17, 2 çarpı 17 kaldı. 34 tane doğru yapması gerekiyor ki %85 başarı sağlasın. 20 tanesini bilmişti. 34 taneden 20'yi çıkartırsam geriye kalan 15 sorudan yüksek bir oran bakın 14'ünü doğru çözmek zorunda.
Geldik 9. soruya. Bir mağaza elindeki ürünlerin 5'te 2'sini %20, kalan malları %30 karla satmaktadır. Mağaza bu satıştan yüzde kaç kar elde etmiştir? Bakın yüzde kaç kar elde etti? Oranı soruyorsa, karı soruyorsa, yüzdesini soruyorsa burada fiyatları işte 100 birim diyebilirsin. 100x demene gerek yok. Çünkü oradaki x'ler gene sadeleşecek. Oranlar, karlar geleceği için. Ya da işte ürünlerin 5'te 2'si. Ya hocam 5'e bölünebilen x ürün, 5x ürün. Yapma 5x. 5 tane ürün olsun. 5'te 2'si diyor ya, o zaman diyorsun ki 5 tane ürünüm olsun. Tamam. Güzel. Ve 5 tane ürün. Fiyatları da ne olsun bunların? Tanesi ama. Tanesi de 100 lira olsun. Bitti. Artık bundan yapabilirsin. Şimdi 5'te 2'si. 5'in 5'te 2'si. 5'e böldüm 1. 2 ile çarptım 2. Yani 2 tanesini %20 karla satıyor. 100 liraysa o yüzden zaten 100 lira aldım. %20 kar demek 120 TL. Yani şunları 120 TL'ye satıyor. Bunları da 130 TL'ye satıyor. İki parçasını 120'ye satıyor. 2 çarpı 120 diyeceğim. Artı geriye kalanları 5'te 2'sinin geri kalanı nedir? 5'te 3. 3 tanesini de 130 liraya satıyor. Şimdi kaç lira cebine girecek bu adamın? 2 çarpı 120, 240, 390. Karlı satışından 630 lira cebine girdi. Peki 5 ürünüm vardı. Tanesi 100 liraydı. Normalde adamın cebinde olması gereken para kaç lira? 500 lira. Kaç lira kar etti? 630'dan 500 lirayı çıkartıyorum. 130 TL kar etti. Dur. Karı zaten sorsaydı bunları x mix derdim. Böyle direkt yapamazdım. Şimdi bana diyor ki yüzdesini soruyor. Kaç lirada 130 lira kar ettim? 500 lirada. O zaman diyorum ki 500'de %30 kar edersem yüzde ne kadardır? Bir bütün olarak düşün, paydayı 100 yap. Ben böyle yapmayı daha çok seviyorum. Sıfırları götürdüm. 100 yapmak için de 2 ile genişlettim. 26 bölü 100 yani %26 kar etti. Ama şöyle diyebilirsiniz. Hani kimse böyle yazmayı sevmez. Şuraya ikinci yol diyelim. 500'de 130 lira kar ettiyse yüzde ne kadar kar etti deyip bu şekilde de yapabilirsiniz. Bakın buradan buraya 5'e bölündü. Buradan buraya da 5'e böldüğünüzde gene x'i 26 olarak bulursunuz. 10. sorumuz 5x, 4x, 2x kilogramlık 3 karışımın şeker oranları sırasıyla %15, %30 ve %40'tır. Bu üç karışımın aynı kaba konulursa yeni karışımın su oranı yüzde kaç olur? Şimdi başlayalım. 5x var, şeker oranlarını vermiştim. %15 şeker. Ne kadar şeker geldiğine bakalım. 15 bölü 100. Bundan bu kadar şeker geliyor. Karıştıracağım ya. Gel bakalım 4x'ten ne kadar şeker gelecek? %30 şeker oranı varmış. Artı 2x'ten de %40 şeker oranı varmış. Şimdi bu kadar şeker geldi. Şimdi toplam karışımın şeker oranını bilmiyorum. Ki burada şeker oranı değil su oranını soruyor ama önce ben şekeri bulacağım. Toplam karışım. Hepsini aynı kaba koyduk ya bunların. 5x, 4x, 2x toplamı budur.
11x oldu. O zaman 11x çarpı karışımı bilmiyorum. Yüzde kaçı? Onu bulmaya çalışıyorum. Bölü 100. Bak şimdi hepsinin paydasında 100, 100, 100, 100, 100 var. Gitti bunlar. Tamam. Hocam bunun paydasında yok. Bunun paydasında gizli 1 var. Zaten bu çarpı 100. Bunun paydasına da ait demektir o. O yüzden sakın şaşırma. 5x ile 15'i çarpalım. 75x artı 4x'e 30'u çarptık. 120x, 2x'e de 40'ı çarptık. 80x eşittir. 11x çarpı A. 120, 80 daha 200, 275x eşittir 11x'miş. A'yı bulmak için her tarafı 11x'e bölüyorum. 22, 25 olur galiba. Bakın buradan gitti. A dediğim şey 25 çıktı. %25'miş benim şeker oranım. Sakın 25'i işaretleme. Su oranını soruyor. O zaman %100'den %25'i çıkartırsam da %75'inin de su olduğunu bulurum. Geldik 11. soruya. Ali A şehrinden B şehrindeki toplantısına gidecektir. A ve B şehirleri arası 300 kilometredir. Ali 60 kilometre hızla A şehrinden yola çıktığında toplantısına 2 saat geç kalmıştır. Ali B şehrindeki toplantısına zamanında yetişebilmesi için hızını kaç kilometre bölü saat arttırmalıdır diyor. Şimdi bakın burası 300 kilometrelik bir yol var. Şimdi 60 kilometre hızla gidiyor. Ben şunu biliyorum. Zaman eşittir yol bölü hız. Yani yolu hıza bölersem zamanı rahatlıkla bulabilirim. Peki yolum kaç kilometreydi? 300 kilometre. Kaç kilometre hızla gitti bu? 60 kilometre. O zaman hadi T'yi bulalım. Zamanı T dedim. 300 bölü 60'tan 5 saat. Bakın 5 saatte karşıya ulaştı. Ama bir sorun var. Geç kaldı. 2 saat geç kaldı. Zamanında ulaşması için de. O zaman 5'ten 2 çıkar. Demek ki 3 saatte oraya gitmesi gerekiyordu. Tamam. 3 saatte gitmesi için hızını ne kadar arttırmalıdır diyor. Yol 300 kilometre, 3 saatte gideceğim. O zaman gel bakalım hızın formülünü bulalım. Hızın buradan yer değişir bunlar. Hız yol bölü zaman diyebilirsiniz. Peki yolum 300 kilometre, 3 saatte almak istiyorum. Demek ki hızım ne olacak? 100. Ne kadar arttırdım? 60 kilometreden 100 kilometreye çıkardım. 40 kilometre saat hızımı arttırmış oldum. 12. soru. Hızları 25V ve 15V olan iki araç aynı anda A'dan C'ye doğru hareket etmektedir. Tamam, şunları şöyle yazalım. Şimdi diyor ki hızlı olan araç C'ye varıp hiç beklemeden, yani şu geri döndüğünde Ve 2 geri dönüyor ve iki araç B'de karşılaşıyor. Bu da buraya gidiyor. Tamam. Bu şekilde oluyor. Buna göre AB bölü BC yolunu soruyor. Şimdi şuraya X diyeyim, bilmiyorum. Buraya da Y diyeyim. Tamam. Şimdi bunlar gitti buraya geldi. Bu da buraya geldi. Hiç durmadan dedi. Aynı sürede değil mi? Başladık, gittik, gittik, gittik. Burada karşılaştık. Geçen süre eşit. Şuraya yazıyorum. Geçen süre eşit. Ona da o zaman ne diyelim? T olsun diyelim. O zaman şimdi 25. Şimdi yolun formülünü yazayım. Zaman çarpı hızdır. Ya da hız çarpı zamandır. O zaman diyorum ki T sürede buraya geldiyse bu 25 V çarpı T sürede gitti. Nereleri geldi? X'i gitti. Y'yi gitti. Bir de döndü. Bir daha Y gitti. Demek ki 25 çarpı V çarpı T buradaki yol X artı 2'ye eşitmiş. Gel bir de buraya bak. Bu da 15V ile hızlı çıktı. O da T sürede gidecek. 15V çarpı T'de ne kadarcık yol gitti bu? Sadece x'lik gitti. Bakın x'in 15VT olduğunu biliyorum. Gel şurada x gördüğün yere 15VT yaz. Eşittir 25V çarpı T artı 2'ye. Bunu karşıya atıyorum. 10VT eşittir 2Y oluyor. Her tarafı 2'ye bölersem Y'nin 5VT olduğunu biliyorum. Bakın şurası 5VT'ymiş. Burası da x'i ne bulmuştuk? 15VT bulmuştuk. Ne dedi? AB bölü BC istiyor. X bölü Y istiyor. Yaz. AB bölü BC. X bölü Y. Yani 15VT bölü 5VT. Bunlar gidecek. 15'i 5'e böldüm. 3 olarak buldum. 13. sorumuz ne diyor bakalım? Bunlar da işçi problemleri. Salih bir işin 5'te 3'ünü 6 günde, Aykut aynı işin yarısını 3 günde yapabiliyor. Salih, Aykut ve Berk üçü birlikte bu işi 3 günde bitirebildiğine göre Berk tek başına bu işin 3'te 1'ini kaç günde bitirebilir? Şimdi işçi sorularında bir günde yaptığımız işler. Mesela iki işçi çalıştı 1 bölü A, diğeri 1 bölü B, ikisi birlikte çalıştığında 1 bölü x günde bitirir. Formülü bu. O zaman Salih ile Aykut'un ne kadar günde bitirdiklerini bulalım. Şimdi Salih 3 bölü 5'ini kaç günde bitiriyor? 6 günde. 3 parçasını 6 günde yapmış. Bir parçasını bulmak için 6'yı 3'e böldüm. 2 buldum. Kaç parça var? 5. O zaman bak burada Salih'in 5'te 3'ünü 6 günde dediğinde aslında Salih işin tamamını 10 günde bitiriyor. Bu Salih. Tamam. Aykut yarısını 3 günde bitiriyor. Yarısını 3 günde bitiriyorsa 2 ile çarparım. 2 çarpı 3'ten Aykut'un da 6 günde bitirdiğini bulurum. Şimdi bir de Berk çıktı araya. Berk'i biliyor muyum? Bilmiyorum. Buna da x gün diyeyim. O zaman 3'ü birlikte çalıştığında 1 bölü 3. O zaman burada kaç tane değer varsa onları yazarsınız. 1 bölü yaz diyor. O zaman bu 1 bölü A'sını yaptı. 1 bölü 10 artı. Diğer 6 günde bitirdi. 1 bölü artı. Artı. Berk'i bilmiyorum. 1 bölü x diyeyim.
Buradaki 1 bölü x'e karıştırma. Ben Berk'in işi bitirmesi önemli. 1 bölü x dedim. Hepsi birlikte çalıştığında kaç günde bitirdi? 3 günde. O zaman bunun sonucu 1 bölü 3 olacak. Şimdi payda eşitleyelim. Hepsini kaçta eşitlerim? 30'da eşitlerim. Bunu 3 ile çarpacağım. 5 ile çarpacağım. 10 ile çarpacağım. 3 bölü 30, 5 bölü 30 artı 1 bölü x eşittir 10 bölü 30. Şimdi 5 ile 3'ü toplayıp karşıya eksi olarak atacağım. 5 3 daha 8. 10'dan çıkarttım 2. 2 bölü 30, 1 bölü x. O zaman içler dışlar çarpımı yap. 30 eşittir 2x. X buradan ne geldi? Şöyle yazalım. 15. Demek ki Berk bir işi 15 günde bitiriyor. Ama Berk'in işin tamamını bitirmesini istemiyor. 1 bölü 3'ünü kaç günde bitirir diyor. O zaman 15'i 3'e böleceğim. 1 bölü 3'ünü 5 günde bitirdiğini bulacağım. Geldik bugünkü dersimizin son sorusuna. Diyor ki son sorumuzda bir işi tek başına Ayça 20 günde, Melek 30 günde bitirebiliyor. İkisi birlikte çalışarak işi tamamladığına göre Ayça'nın işin kaçta kaçını yaptığını soruyor. Tamam, o zaman şimdi bakalım ikisi birlikte kaç günde işi bitirmiş. Ayça 1 bölü 20'sini yaptı. Melek 1 bölü 30'unu yaptı. Kaç günde bitirdiğini bulmak için 1 bölü x diyorum. Tamam. Şimdi payda eşitle. 3 ile genişlet, 2 ile genişlet. 3 bölü 60 artı 2 bölü 60 eşittir 1 bölü x. 5 bölü 60 eşittir 1 bölü x. Sadeleştir. 1 bölü 12 eşittir 1 bölü x. Artık x'in 12 olduğunu görüyoruz. İkisi birlikte 12 günde bitirdi. Tamam, iyi güzel. Onu sormadı. Dedi ki iş tamamlandığında, yani 12 günün sonunda Ayça işin kaçta kaçını yaptı. Peki Ayça bu işi tek başına kaç günde bitiriyordu? 20 günde. O zaman tamamını 20 günde yapıyorsa bir günde 1 bölü 20'sini yapmaz mı Ayça? Yani bir günde 1 bölü 20 birimlik iş yapacak. Kaç gün çalıştı? Ayça da 12 gün çalıştı. Melek de 12 gün çalıştı. O zaman Ayça'nınkini sorduğu için bakın Ayça bir günde 1 bölü 20 birimlik iş yapıyor. 12 gün çalıştığında bu kadarlık işi yapacak. Yani 12 bölü 20 olacak. Sadeleştir. 4'e böl 3, 4'e böl 5. Demek ki Ayça işin 5'te 3'ünü yapmış. Yani yarıdan fazlasını Ayça yapmış. Bugünkü dersimiz burada bitti. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.